Arkadaşlar, ben Mert Koçyiğit. Bugün sizlerle birlikte yeni videoya karşınızdayım. Sizlerle birlikte yeni videoya karşınızdayım. Mükemmel söyledim. Bugün ne yapıyoruz? Oha dersen kaybedersin challenge videosu çekeceğim. Şöyle kendi kameramı da açayım. Evet, açıldı. Şimdi videomuza geçelim. Hadi bakalım başlayalım. Evet, böyle bir şey var. Yüzüme güneş vuruyor. Çok fazla vuruyor. O yüzden şöyle yapacağım biraz. Bu güzelmiş. Bu güzelmiş. Of. Arkadaşlar, bu videolar bana daha çok rahatlatıcı geliyor. Kaç para? Oha. Bayağı para biriktirmiş bu arada. O büyük kumbaralarda da para var olsaydı yani vardır belki de. Belki de yani varsa ve öbür küçük kumbaralar gibi sonuna kadar doluysa böyle çok zengin. Acı. Evet, izliyorum şu anda. Bu arada arkadaşlar içinden oha diyesim de hiç gelmiyor ha. O ne hızlı be? Hayır. Güzel. Canım çekti bu arada. Evet, izliyoruz. <clears throat> Bu arada arkadaşlar siz oha dediyseniz dıştan dıştan yoruma yazmayı unutmayın. Ben bu videonun başlığını şey yapayım ya. Ne diyorlar ona? Rahatlama videosu yapayım bence. Uykum geldi yazayım başlığına.
Bu arada arkadaşlar ben daha demin oha dedim de. Yani siz oha derseniz onu yorumlara yazın yani. Onun için dedim ben. Yoksa videoya oha demedim yani. Bunlar da oha denilecek bir video şey. Yani bunlar da oha denilecek ne var? Ben daha çok rahatlıyorum bunlarda ya. Hatta durun arkadaşlar. Bir saniye geliyorum. Kamera kaydını birazcık durduracağım. Evet arkadaşlar, şöyle yeni bir video açtım. Bu da bu arada rahatlama, yani rahatlatıcı videolar olacak bunda arkadaşlar. Yani oha dersen kaybedersin challenge değildi. Rahatlama videosu olacak arkadaşlar. Ama şu an ben pek rahatlamadım yani. Evet, rahatlamadım dedim. Böyle bir şey olamaz ya. Kameramanım da yok ya. Daha doğrusu kameram yok. Ne var? Parmağımı kemiriyorum. Siz de kemiriyorsunuz belki. Of, rahatladım birazcık. Oh. Of. Arkadaşlar bana bir şey oluyor. Bundan birazcık iğrendim bu arada. O giden şeyin ne ki öyle bok gibi ya. Rahatlamıyorum ben şu an. Aa, ne yaptığını anladım, şimdi rahatladım bak. Oh. Rahatlayınca ben niye şöyle şöyle yapıyorum. Ah, yapıyorum böyle. Aynı şalgam içerkenki olduğu gibi. Şalgam içince de böyle <clears throat> yapıyorum böyle. Aynı bundaki gibi. Ben arkadaşlar rahatladım. Böyle yaptığımda rahatladığımı anlarsınız.
O alıp götürdüğü şey ne <laughs> öyle? Nine boka bastı oynuyor galiba adam. Yorulmuş lan orada bu arada. İşte bu. Oh. Bu arada daha demin boynum kütledi, şöyle yaptım ya. Çok fena kütledi bu arada. Çok güzeldi. Oo. O video daha demin karşıma çıksaydı, o toptan tekerleği geçirme falan işte. O video daha demin karşıma çıksaydı oha derdim bu arada. Hatta içimden oha dedim daha demin. Ne yaptı orada? Of. Bu video daha çok benim şeyim çıtlatma, boynumu çıtlatma şeyi oldu ya. Hayır, ben de boynum bayağı çıtlıyor arkadaşlar. Evet, izliyoruz. Bu arada sizi rahatlıyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Yani ben pek rahatlamıyorum. Çünkü rahatlatıcı videolar değil. Siz de rahatlamıyorsunuzdur tahminimce. Mesela şu anda burada ne yaptığını ben anlayamıyorum. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ben açıkçası rahatlamadım ve şu anda videonun yarısı bile değil. Yarısında bile değiliz. Ne olduğunu söylemek istemiyorum. Bir aptalca bir şey yapmışım. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bu tarzda videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya 1000 beğeni bekliyorum. Onu da atarsınız herhalde. Ve yorumlara da yani rahatlayıp rahatlamadığınızı yazın lütfen. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.